Dilara Yaşar podyumda.
Aşkım bana neler ettin, bir ömrü bana zehir ettin. Ex aşkım bana neler ettin, bir ömrü bana zehir ettin. Yüzüne bile bakmam, geri gelme sakın. Elini bile tutmam, bana dönme sakın. Yüzüne bile bakmam, geri gelme sakın. Elini bile
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ben bugün erkek arkadaşımla yemeğe gideyim.
Peki, gel bakalım. Dilara, ilk kez mi elemeye çıktın?
Evet. Hı hı.
Nasıl bir hismiş?
Güzel değil tabii ki.
Hı.
Siz hatta o gün bana Dilara niye heyecanlı değilsin, ya eğlenirsen gibi bir şey söylediniz.
Ya, değil mi? Evet.
Ben de dedim ki evet çok hiç heyecanım yok, rahatım dedim.
Ben yok, hiç heyecan yok, çok rahatım. Geldin mi? Bak o hiç aklıma gelmedi orada sormak.
Pat diye çıktım. <laughs>
Aa, nasılmış? O kadar rahat olmamak <laughs> gerekiyormuş demek ki, değil mi?
Güzel değil tabii ki. Evet, aslında kendime güveniyordum, yaptığım şeye de güveniyordum.
Hı.
Demek ki yanlışmış ki oraya çıktım. İnşallah bir daha çıkmam.
İnşallah. Yeşim.
Dilara bütün görüntünü ne bozdu biliyor musun? Ayakkabının altındaki kocaman etiketler. İkisi birden.
Şöyle bir gösterebilir misin? Şöyle. Görmedik, kameraya bak, o kameraya.
<laughs> İndirimden almış.
Aa.
<laughs> Ama ikisinde bir de var, birden var.
Keşke bunu arkada uyarsaydınız.
İkisinde de var.
Neden söylesinler?
Ben elbise...
Neden yapsınlar bunu?
Ama ben söylemiştim bir kez.
Keşke başka renk bir etiket olsaydı.
<laughs> Keşke şeffaf olsaymış.
<laughs> Zeynep.
Da etiketinin renginde böyle küpelerin falan daha tatlı tatlı olsaydı.
Değil mi?
<laughs> Tam böyle turuncu turuncu.
Kötü olmuş.
Aynen güzel olurdu. Toplu saçtan sıkıldığını söylemiştim. Ben de çok sevmiyorum.
Zeynep yüksek ses.
Toplu saçtan sıkıldığını söylemiştim.
Evet.
Ben de çok fazla sevmiyorum zaten ama
Bir de böyle çok resmi olmasın, biraz daha rahat bir kombin olsun diye açık bırakmak istedim.
şifonla rahat, ceketle resmileşti.
Yo, ceket de aslında hani çok klasik olduğunu düşünmüyorum.
Spor mu? Klasik kesim gibi duruyor. Çanta evet, minyonuz, büyük çanta çok fazla taşıyamıyoruz.
Zeynep yorgun musun?
<laughs> Yorgun değilim, biraz sinirliyim ve kendime gelmeye
Neden?
Ben şunları
çalışıyorum.
Neden?
çıkarayım mı gizliden?
Evet.
Ah yani işte öyle biraz klasik gibi ama yani falan. Hayırdır?
Biraz sinirliyim ama kendime gelirim.
Kime kızdın? Kime kızdın?
Çok yakınımda <laughs> duruyor şu an. Gerçekten de polemiğe girmek istemiyorum artık.
Sağ mı, sol mu?
<laughs> Vallahi bugün böyleyim bugün. Çok tatlıyım.
Bahar'la mı tartıştın?
Evet.
Ne oldu?
Öyle biraz sesim yükseldi. Öyle oldu. <laughs> Vallahi gerçekten aynen öyle.
Neyse, konuyu sen gelince ya da Bahar gelince konuşalım.
Aynen öyle konuşalım.
Herkes ne diyeceğini düşünsün bu arada.
Ben geldiğimde konuşmayalım lütfen.
Hani illaki konuşacağız. Ha o geldiğini konuştuk, ha sen geldiğinde konuştuk.
Tamam, benim ömrümden gitsin. Ben geldiğimde konuşalım. Hepsini ben geldiğimde bitirelim.
Senin canın bitsin.
Peki.
Evet. Öyle renk olabilirmiş.
Hayır hani biz burada otururken sanki
Yağmur, niye güldün?
Yeşime de katılıyorum.
hüsrandayız ya.
Yine benim kullandığım kelimeler kullanılıyor da.
Değil mi? Canı biten güzel.
Aynen. Kime söylemiştim onu?
Ona ithafen söyledim zaten.
Kime söylemişti?
Sana mı söylemiştim?
Meral'e söylemişti.
Hayır, Özge'ye söylemiştim. Canı da bitti zaten. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Çok iyi.
Hay Allah. <laughs>
Bakalım bu hafta kimin canını bitireceğiz?
Evet, devam et bakalım.
O kadar. <laughs> Ya Yağmur'a söz verdiniz ya, ondan sonra o mu devam edecek diye düşündüm.
Ne diyeceğimi biliyorum. Evet, senin kafan bayağı dağılmış.
<laughs> Evet, bayağı bir dağınık.
Aşkım.
Ay, <laughs> sağdan bir pozitif, soldan bir negatif, böyle arada kaldım.
Tabii Bahar'dan dili yanan yağmura zaten sığınıyor. Değil mi?
Yo, Yağmur da kaymaya başladı yavaştan.
Yağmurdan kaçıp doluya tutunmak. Tam tersine.
O da kaymaya başladı yavaştan.
Ne?
Bakalım ne olacak.
Anlamadım.
Yağmur da mı başladı?
O da bir hani tekrar bir anaçlık.
Evet, gördüm açılışta pek bir sırt sırta dans ediyordunuz.
Tabii tabii.
Gelecek gelecek, o günler gelecek. Hiç zorlamayın yani.
İlerleyen dakikalarda konuşmak üzere.
Dakikalar diyorsun. Ben günler demiştim. Sen daha yakın.
Hayır, ben konuyu demiştim.
Ne yapmıştın?
Hadi konuyu.
Konuyu konuşmak üzere ilerleyen dakikalarda.
Teşekkürler.
<laughs> Pardon.
Selay.
Merhaba Dilara'cığım.
Merhaba.
Ayakkabılarını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Etiket unutulabilir yani, hepimiz yapıyoruz bu hataları. O kadar önemli değil bence.
Fark etmedim.
Burada ne hatalar yapıyor insanlar.
Ne gibi? Çok sağlam bir göndermeydi. Sormadan edemedim.
Çok yani çok var şimdi, bir denk geldiğimde şey yaparım, söylerim.
Sen bir galada bir sinirliydin zaten.
<laughs> Yo, sinirli değildim aslında da çok heyecanlıydım. Niye o kadar heyecanlandım bilmiyorum. Normalde hani sizin böyle bir yaprak gibi titredim.
Fotoğraftan olabilir mi? Hayatının aşkını bulmuş olmaktan belki de.
Evet, ondan dolayı galiba. Çok da yakışıklıydı. Ayrıldık zaten <laughs> o günden sonra.
İşte uzun mesafe ilişki çok sürmüyor.
Aynen öyle.
New Orleans nere?
Evet.
İstanbul nere yani?
Ben işte bu aşk bitsin dedi. Ben de tamam dedim, yapacak bir şey yok. Ama hala resmini saklıyorum.
Neyse.
<laughs> Dilara'cığım, elbisenin sadece ben şu yakasını çok kapalı buldum. Yani o kolyeyi de takınca orayı biraz kapatmış. Ama şu saçını açık düz bırakıp böyle rahat bir havan var. O çok hoşuma gitti. Makyajını da çok doğal yaptırmışsın bugün. Çok sade yaptırmışsın. Elbisenin yakası ve kolye dışında ben seni beğendim. Güzelsin.
Teşekkür ederim.
Bakalım etiketlerine kaç puan verecekler. Hazır mısın?
Hazırım, teşekkürler.
Bol şans.
Dilara Yaşar, ayakkabı 110 lira, elbise 90 lira, ceket 99 lira, çanta 20 lira, küpe 40 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neden saçlara bir şey yaptırmadın?
Saçlarımı?
Neden bir şey yaptırmadın? Hafta sonu.
Onun bir açıklaması var aslında ama şu an bahane olsun diye söylemek istemiyorum.
Uyduracaksın. Bir saatlik iş o. Çünkü onu yapmazsan çok etkiliyor senin bütünündeki o büyük fotoğrafı. Ayakkabılarına bayıldım. Etiketi ben de görmüştüm.
Altı. Hiç fark etmedim.
Yani ayakkabın kadar etiket var altında. Nasıl insan bir alınca ayakkabıyı altına, yanına, sağına, soluna bakmaz mı?
Hiç. Bir de bütün gün dolaştım. Tamamıyla benim şeyime gelmiş. Yani son 10 dakikada da giymedim.
Sen hayır yürürken göremezsin onu, giymeden aldığında bakman lazım. Şimdi bak, fikren üzerindekiler çok güzel. Ayakkabının modeli ve deseni, şifon elbise, siyah krep bir ceket, burada deri katmışsın. Buraya daha modern saç koyarsan güzel gidersin ama elbisenin modeli yanlış. O elbisenin üzerine o ceketi giyip, o kolyeyi takıp, o ayakkabıyı giyemezsin.
Bunun gibi.
Elbisen romantik, senin kombinleme biçimin daha sert. Bu kadar net bir başlığı da darmadağın edersen zaten bir kargaşa yaratırsın. Ama sana böyle bakınca hani izleyen herkes de aa ne kadar güzel kız temiz pak giyinmiş. Okey, temiz pakında değilim. Ben yaptığın şeyin ne kadar doğru olduğunun farkında olmak istiyorum. Senin de bunu fark ederek giyiniyor olmanı istiyorum. Ortalamasın. 7.
Dilara'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elbise çok güzel, şifonlu, tatlı bir elbise. Ayakkabı da sevdim ama ceket hiç senin bedenine göre değil. Omuzun aşağıda düşük gösterdi. Sana bol, büyük.
Biraz da mikrofonla da alakalı olabilir.
Bir çıkartabilir misin ceketi?
Sanırım çıkaramam ama deneyeyim. Aa, çıkaramam.
Mikrofon ceketine mi takılı?
Hı hı.
Arkadaşın yardım etsin çünkü elbise sadece görmek istiyorum seni.
Olur.
Ceket sana hakikaten olmadı. Ceketsiz daha iyi olurdu.
Aa, şey içimden şeyi çıkarmam.
Yardım et diyor, ceketi çekiyor.
<laughs> Şuradan çek onu. Aa. Şunu çıkardın mı?
Evet. Şimdi çok daha iyi oldu. İyi şey koyabilirsin. Ama Dilara'cığım çanta, bu kadar büyük çanta, böyle bir elbise kullanamazsın. Onu ikiye katla, kıvır.
Kıvır öyle. Aynı. Evet. Bu boyutla çanta kullanmalısın bu elbiseyle. Ya da omuzda belki bir elbise olabilir. Ya çanta olabilir omuza asarken. Ama bu tarzını sevdim, beğendim. Ayakkabı sevdim. Ayakkabı güzel. Etiketler olmasın daha iyi olurdu ama bütün olarak iyisin. 7 veriyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ama kötü geldin ya. Çok özensiz geldin. Üçüncü haftaya başladık. Ayakkabını tamam ben de beğendim ama o elbise, o üstündeki siyahlar, o çanta, artık hangisini anlatayım? Bir şey yok, numara yok. Ve heyecan vermedin bana. Beni heyecanlandırman lazım. Beni, bizi.
Sanırım ben sizi sadece veya ilk etapta saçlarımı kestirerek heyecanlandırabileceğim. Çünkü bu saçlarımın bana çok büyük bir dezavantajı var ve yaptığım kombinleri etkiliyor
Kesinlikle.
Çok alaturka duruyor.
anladığım kadarıyla.
Böyle bir kutu gibi bir saçla yapsana.
Yani o saçlarını sen kendin daha sportif bir havaya sokabilirsin. Hadi varsayalım kesmedin. Ama bir şeyler, burada kaç tane kuaför var. Sen istemiyorsun. Yani o eline o çantayı alan kız, o elbise şifon değil mi?
Hı hı.
O şifonun üstünde o teller, şeyler hiç hoşuma gitmedi.
Deri.
Yani orada artık şuraya bir ışık olsaydı, bir şey olsaydı, o ceketi de giymişsin kapkara. Bir ışık yapsaydın yani, ya da bunun üstüne küçücük bir tünset hırkası giyseydin, minicik oluyor ya, atıyorum pembe, atıyorum mor, atıyorum gri, açık gri.
Bir de şöyle bir açıklama yapacağım. Üçüncü haftaya girdik. 2 hafta boyunca çok fazla renk kullandım ve renk kullanmamın da dezavantaj olduğunu düşündüm. O yüzden...
Söyleyen gitti yavrum.
<laughs>
Söyleyen gitti.
Tamam, peki.
6.
Teşekkür ederim. Sağ olun.